Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz değil aslında, bugünkü airdrop'umuz suiswap. Artık airdrop videoları da yapacağımı söylemiştim. Bu da onlardan birisi. Zamanında biliyorsunuz, zamanında dediğim bundan iki üç ay öncesinde Sui diye bir şey çıktı. Discord'una giren herkes, bakın Discord'una giren herkese airdrop yaptılar. Ve bizim topluluğumuz arasında da çok fazla alan var. Sui'den kişi başı bin beş yüz ile iki bin dolar arasında para kazanıldı airdrop'tan. Hiçbir şey yapmadan sadece görev yaparak kazanıldı. Şimdi arkadaşlar şuradaki invite kodumuzu şöyle ben size göstereyim bu kodu. Videonun altına bırakıyorum. Bu airdrop'a beraber katılabiliriz. Haydi bakalım başlayalım o zaman, nasıl yapacağız? Aşağıda verdiğim linkten arkadaşlar siteye girdiğinizde şurada belirli görevler oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir görev var. Bu görevlerin altısına kadar yapılması lazım en geç, çünkü arkadaşlar ayın altısında biliyorsunuz ki, bilmiyorsunuz ama şu anda öğreniyorsunuz, suiswap airdrop yapacak. Normalde ayın üçünde I D O yapacaklardı. I D O'yu ertelediler. Airdrop'a yöneldiler. Airdrop ne demek? Bedava token dağıtmak demek. Yani bizim işimize yarayan bu. Şimdi öncelikle ilk görev arkadaşlar Discord'a girmek. Ben burada Discord'a girmiştim. Buradan reward'umu topluyorum. Burada da diyor ki I D O ile alakalı diyor bir tane meme image yapın diyor. Uğraşırsanız arkadaşlar yapabilirsiniz bu arada. Bunu ardından diyor Twitter'ınızda paylaşın diyor. Buna suiswap app'i ekleyin ve Sui ve I D O hashtaglerini kullanın diyor. Ardından arkadaşlar burada meme'leri görebilirsiniz diye de burada örnek vermiş, siz de atabilirsiniz buraya. Buraya U R L'sini paylaşacaksınız. Yani Twitter'ın attığınız tweet'in U R L'sini verince burada beş yüz X P ekstra alabiliyorsunuz. Bunun haricinde gelelim, burada special diyor. Web üç Space Special Onboard diyor. Try to find the answer. Burada diyor cevabı bulmaya çalış diyor. Bakalım arkadaşlar. Burada ne varmış? Bunun cevabı var mı elimizde Çağan? Burada bir yerde bir cevap gizli sanırım. Web üç Special. Bunu hemen ben şu anda benim moderatörlerimden istedim. Burada üç tane cevap verilecek kısım var. Bunları muhtemelen onlar bulur. Videonun altına ekleyebilirim arkadaşlar. Burayı da geçelim. Burada level on bir olduğunuzda Special Gift kısmı var. Bunu geçiyoruz ve Join var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan hemen Twitter'ımı bağlıyorum arkadaşlar ben. Bu benim airdroplar vesaire için kullandığım bir Twitter. Mekoverse'ü kullanmıyorum. Buradan hemen bir suiswap I D O'yu follow'a alıyoruz. Ardından geri dönüp Claim Reward diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu aldık. Burada Discord'a katıl diyor. Bunu zaten biz katılmıştık. Buradan Visit Website diyor. Şuradan web sitesini ziyaret ediyoruz. Hemen geri dönüyoruz. on saniye için on saniye bir bakın diyor. Gördüğünüz gibi bu SuiSwap'te ne derseniz arkadaşlar nedir? Biz Matic'te QuickSwap kullanıyoruz. İşte Binance Smart Chain'de PancakeSwap kullanıyoruz. Bu da Sui'de kullanılacak olan suiswap kısmı. Hani güzel bir token fiyatı olabilir. Çünkü baktığınız zaman Pancake token şu anda bugün ne kadar? Örneğin CoinMarketCap'e bir girelim. Pancake'e bakalım. Pancake Cake token arkadaşlar şu anda bir buçuk dolar. Efendime söyleyeyim, sonra QuickSwap'in de vardı herhalde. QuickSwap token diye. QuickSwap direkt Quick diye geçiyor zaten. Gördüğünüz gibi elli altı dolar. Yani bunun fiyatı ne olur belli olmaz. O yüzden Elimizden geldiğince her şeyi yapacağız arkadaşlar. Burada diyor SuiSwap App'te diyor bir tane swap yapın diyor arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Eğer yapmak istiyorsanız tabii ki Sui Wallet yükleyeceksiniz ve bu Sui Wallet'a arkadaşlar bir miktar Sui atacaksınız. Binance'dan bu herkesin yapma şartı yok ama yaparsanız da olur yani. Niye olmasın? Bana sanırım Sui gelmişti. atmış mıydın abim o gün bana Sui? Şöyle ben bir bir U S D T hemen kabul edeyim. Eğer varsa Sui içeride var. Gördüğünüz gibi bir tane swap yapıyoruz arkadaşlar. Swap'imizi yaptık. Ardından buraya diyor şurada swap transaction var gördüğünüz gibi. Burayı bir kapatalım. Şurada transaction kısmı var. Burayı bir yenileyelim. Buraya düştü. Gördüğünüz gibi bunun S S'ini al diyor ve bana yolla diyor. Bunu da hemen resmini çekiyorum. Paint'e geliyorum. Hop, bunu buraya yapıştıralım. Bunu da şuradan farklı kaydet diyelim. Bunu resim olarak masa üstüme Sui diye kaydediyorum ben arkadaşlar. Bunu Sui diye kaydettim. Hemen buraya geldim. Masa üstümden Sui. Bunu yapmak isteyenler için tabii şey yapıyorum ben. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız vardır belki. Şurada. Gördüğünüz gibi bunu da claim reward dedim. Buradan verdi. Buraya yanlış bir şey koyarsanız, akıllılık yaparsanız sonrasında airdrop'a katılamayabilirsiniz. Aman dikkat edin diyorum arkadaşlar. Evet. Ardından feedbacklerini paylaş diyor. This is great swap exchange yazalım. Hemen bir şöyle claim reward diyelim. Herhangi bir şey yazsanız da oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da aldık. Şimdi burada ne diyormuş? Invite beş kişi. Burada da invite görevleri var arkadaşlar. beş kişi invite ettiğinizde, işte on kişi invite ettiğinizde, on beş, yirmi, otuz kişi invite ettiğinizde ekstra X P'ler alabiliyorsunuz. Bundan ben yararlanacağım bu videoyla beraber. Şimdi burayı da geçtiğimiz zaman Daily Connect diyor Boost kısmında. Hemen şuradan claim'imi verdim. Weekly Connect'ten de claim'imi aldım arkadaşlar. sekiz level'dan hemen sonra şunlar da açılacak. Bunları da alabileceğiz. Bunu da geçelim. Sorular var arkadaşlar. What is suiswap dediği kısımda buralar sizin için önemli arkadaşlar. What is suiswap? Burada bana bir swap şeyleri yapılmış ama atılmış. Ben kendim bakayım, onu bulamadım. Buradaki şıkkımız B olacak arkadaşlar. Bunu B diye işaretliyoruz. When did the suiswap project start dediği zaman iki bin yirmi iki nokta dokuz cevabımız. Bunu da geçtik. What is suiswap points dediği zaman bakalım bakalım efendim. E community point olması lazım. Şurası arkadaşlar. Bunu da geçtik. Hemen şöyle bir bakalım. Burası da What is suiswap points nerede kullanılabilir? Exchange kısımlarında kullanılabilir diyoruz arkadaşlar. Can you get suiswap point by being active? Yani Discord'da aktif olarak kazanabilir miyim dediğinde yes diyeceksiniz. Can you get suiswap point by becoming suiswap O G rolün olursa kazanabilirsin tabii ki. Burayı da geçtik. Can you get suiswap points by questleri yaparsak alabilirsin. Buradaki sorunun cevabı da arkadaşlar yes. Ben size şöyle geçeyim hatta. How we airdrop our token to our community members kısmında arkadaşlar şurada şıkkımız D olacak arkadaşlar. Ne kadar pu puanınız varsa suiswap puanınız orada olacak diye. Şimdi burada bakıyoruz. Can you convert your suiswap Discord M altı bot'tan diyor. X P into suiswap points'e çevirebilirsiniz. Discord'da da kasabiliyorsunuz. Burada da cevap yes oluyor arkadaşlar. Burada can you convert your suiswap crew, yine aynı şekilde yes diyoruz. Bunun haricinde what is the symbol of the suiswap Governance token. Governance token'ın arkadaşlar sembolü ne diyor? S S V P olacak arkadaşlar. Burası da B şıkkını yapıyorum ben. Siz yine şıklara bakın. Ben bilerek şıkları da söylüyorum ki yanlış yapmayın daha sonrasında. Burada da yes diyeceğiz. No dediğimiz bir kısım arkadaşlar zaten burada yok. Şimdi buraya geldiğimizde diyor ki what is the correct link for suiswap website? Sonu app ile biten şurada gördüğünüz gibi suiswap app arkadaşlar. Bunu da buradan aldık. Burada formülle dediğinde X, Y, K olacak arkadaşlar. X, Y, K hangisi? Constant product. Şu C şıkkı arkadaşlar. X ile Y'nin çarpımı olacak yani. What is the difference dediği kısımda da arkadaşlar trade with lower slippage kısmı olacak. Trade without değil, lower olacak. Haberiniz olsun. Bunu da geçelim. Which wallet is supported by suiswap dediği yerde de buradaki hepsi mi? Ethos Wallet olması lazım. Burası da C Ethos Wallet olacak arkadaşlar. Burada yine what is the link suiswap documentation diyor. Bu sanırsam ki burada bunların cevabı bu arada bize gelmemiş ama şu olabilir. Docs olabilir. Ben bunu yani document docs, evet, doğru olanı işaretledik. How could you get suiswap token airdrop kısmında arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Buralarda şeyler yok. By linking your address and enter the special secret airdrop yok, bu değil. By linking your address and you will receive token automatic diyor. Bu cevabın şeyini bilmiyorum. Bunun cevabını bilmiyorum. Beraber yapalım. Bakalım. Bence bu olabilir arkadaşlar. Enter the special secret. Yani secret bir şey olmaz diye düşünüyorum. Yanlış yapmışız. Burada B diyelim. Evet, B'ymiş arkadaşlar. What is the primary purpose of the suiswap token? Neymiş? Hepsi bence arkadaşlar. Buradan diyorum. Aynen de D şıkkıymış. Bu soruların cevabı şu anda bana atılan şeyde de yok. Listede de yok. Kendimiz yapıyoruz şu anda. Beraber çözüyorum sizlerle. What percentage of platform revenue is distributed to S S V P holders? Bunu bilmiyorum. Bunu kafamızdan atacağız. yüzde kırk diyelim. Duramadık. yüzde elli diyelim. Duramadık. Bence yüzde otuzdur o zaman. Wow, yüzde altmışı dağıtılacakmış. yüzde altmış arkadaşlar. What is the total token supply? S S V P. Bakalım. S S V P token diyelim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım total supply'si ne kadarmış? kırk milyon yazıyor ama bu gerçeği değilmiş demek ki. O zaman biz şurada on milyon diyelim. Aynen öyle. on milyarmış arkadaşlar. Which of the following can be done with unlocked S S V tokenlarla ne yapılabilir diyor. Her şeyi yapabiliriz diyelim. Aynen de cevap bu. D şıkkı. What is the purpose of suiswap automatic token burn mechanism diyor. Ya, otomatik token burn neye yarıyor diyor. The create token supply or. Aynen öyle. A şıkkı bence bu. Aynen de oymuş arkadaşlar. How often the S S V P holders receive their share of the platform revenue? Ne kadar da bir tokenlara açılacak? yedi günde bir mi? Değilmiş. yirmi bir günde bir mi? Değilmiş. otuz günde birdir o zaman. O da değil. on dört günde bir açılıyormuş arkadaşlar. Bunu da siz direkt yapabilirsiniz. How can users participate in the governance of the Sui platform and community? Sui tutarak diyor, S S V P stake ederek diyor arkadaşlar. Sanırım stake ederektir. Aynen öyle. Cevap da buymuş. What is the main incentive for Users to provide liquidity on suiswap during the initial liquidity reward event. Herhalde S S V P token alacaklardır. Aynen öyle. Cevap da buymuş arkadaşlar. What is one of the main benefits of yield farming on the suiswap? Burada güzel bir şey olabilir. Ne asıl kazanç ne olabilir diyor. Yani deneyelim bunu. A şıkkıymış gördüğünüz gibi. What is an earning cycle on the suiswap? Bakalım burada bunu vermiş. Earning cycle yüzde altmış diyor. Days diyelim. Burada on dört gün diyor arkadaşlar. on dört gün olarak bunu da cevaplandırıyoruz. Şimdi burada ne diyor? What is the percentage? Daha demin bunu şey yapmıştı herhalde. Aynı yer. yüzde altmış cevabımız arkadaşlar. Aynen öyle. How often can users claim? Şöyle bir hemen ben claim'i aratayım burada. Two weeks. iki haftada bir arkadaşlar. Claim diyebiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi cevap two weeks. Şimdi buradan başka bakalım. Please read what factor affect the amount of platform dividend you receive. Şöyle bir bu değilmiş. İkisi de A ve B'nin ikisi de diyoruz arkadaşlar. Bunu da ikisi de diyorum ben. C şıkkı diyorum. Aynen de öyle. How often does duration the staking period affect a user's benefits? Or A P R decrease, increase. Aynen öyle. A şıkkı oluyor arkadaşlar. What is the range of possibility boost values? Buna hemen bakalım. Boost value neredeymiş? Efendim, efendim, efendim. Boost value bir nokta sıfır ile yedi nokta sıfır, iki nokta sıfır, bir nokta sıfır ile yedi nokta sıfır arası diyoruz. Bunun da cevabı buymuş. Which of the following are true about S S V P staking? İkisi de A ile B'nin ikisi de diyoruz. D şıkkı. Which of, bunda da aynı şekilde ikisi de diyoruz ve arkadaşlar direkt olarak bombalıyoruz. Bunun haricinde şimdi diğer görevlere gelelim arkadaşlar. Burada Twitter görevlerimiz başlıyor. Bizle alakalı tweet at diyor. Hemen tweet'e basıyoruz. Bunu yolluyoruz bu tweet'i. Ardından buradaki gördüğünüz gibi Twitter linkimizi alıp buradan Claim Rewards diyoruz. üç yüz X P oradan gelecek arkadaşlar. Bu kısımlar biraz daha yavaş olabilir. Devamını zaten sizler de yapabilirsiniz. Burada ne demiş? Bir tane emoji yap demiş. Oha, o kadar da nasıl yapacağız hocam şimdi yani. Emoji yapma görevi arkadaşlar. Onu geçtim. Burada ne diyormuş? Görev post a tweet telling people to join our crew. Don't forget to include. Okay. Şunu template kullanabilirsiniz demiş ama ha şuradaki invite kısmını kullan diyor. Bir tane tweet at diyor arkadaşlar. Bu tweetin içerisinde diyor suiswap ve şunların olmasını unutma diyor. Gördüğünüz gibi ben ikisini de koyuyorum. Şöyle tweetimi arkadaşlar herkes yararlansın tarzında bir şey paylaşıp hemen tweetimi attım. Tweet linkimi de alıyorum efendim. Buraya koyuyorum. Reward'umu alıyorum. Bunun haricinde suiswap Crew Launch demiş. Burada follow atacağız. Ben follow atmıştım zaten biliyorsunuz ki. Ekstrasında like, reply, yani hem like atın diyor hem yorum yapın hem de diyor bunu retweetleyin diyor. Hemen bir atalım. Allah'ınıza kurban diyelim. Kurban Evet efendim. Bunu da yanıtladık. Ardından Claim Rewards diyoruz arkadaşlar. Şu anda kontrol ediyor. Bu arada şu anda canlı yayında olanlar için linki paylaşıyorum. Arkadaşlar airdrop'un linkini girin. altı Haziran son gün. Haberiniz olsun, altı Haziran'da gelecek. Şimdi arkadaşlar burada da aynı şekilde bakın hemen like, postun altına like, retweet vesaire bunları yapıyoruz. Yani yarım saatinizi ayıracaksınız. Hayatınızdan belki de bin dolarla iki bin dolar arası. Oo, oo diyorum bak. Hemen bunu yapıyorum. Belki de bin ile iki bin dolar arası bir para kazanabileceksiniz. Bu tamamen kendi şansınıza kalmıştır arkadaşlar. Yapabildiğiniz bütün görevleri yapın burada. Benim gibi yapın yani. Altı üstü gördüğünüz gibi like atıyorsunuz, retweet atıyorsunuz vesaire. Bunların hepsini bitireceğim ben. Videoda bunu hızlandıralım. Miko yazalım. Evet arkadaşlar, yukarı kısmı bitirdikten sonra gördüğünüz gibi partner Twitter follow diyor. Bak Sui Global'ı follow'la diyor. Giriyoruz arkadaşlar. Hemen Sui Global'ı follow'luyoruz. Claim Rewards diyoruz. Bekliyoruz. Evet, o kontrol ediyor ve ardından X P'miz geliyor. Puanımız geliyor. Şimdi bunu da böyle yaptık diyelim. Bunları ben yapacağım. Şu an video uzamasın diye sizlerle beraber devam etmiyorum. Burada diyor ki suiswap Friend Follow. Bakın yine aynı. Girdim arkadaşlar, follow attım Twitter'dan. Bu kadar basit yani. Yapacağınız çok büyük işler yok. Hepsi kolay. Soruların cevaplarını da aldınız. Buraları ben söylerim. Arkadaşlarımız şey yapar. Buraları gördüğünüz gibi yapacağız ve ardından arkadaşlar altısına kadar girip token, yani buradan ekstra puanlar toplayacaksınız. Günlük girip toplayacaksınız. sekiz level'dan sonra da yine açılıyor. Topladıkça topladıkça airdrop size düşme şansı daha yüksek olacak. E haydi o zaman yapın. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Zaten yatırım tavsiyesi yok. Tamamen bedava bir şekilde yapabileceğiniz bir airdrop. Bunu hemen hazırlatıp yarın size bombalayacağım. Bugün ayın ikisi, ikisinde öğlen göreceksiniz bu videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ı, yorumu her seferinde hatırlatmak zorundayım herhalde. Çünkü hatırlatmayınca çok az geliyor. Görüşmek üzere.